Milletinin birlik, beraberlik ve geleceğe dönük umutlarının kaynağı olan Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. yılını kutladığımız 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, milletimizin bağımsızlık ve özgürlüğe olan inancı ile Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kahramanlık mücadelelerinin simgesidir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gerçekleşen Kurtuluş Savaşı'nı taçlandıran Cumhuriyet, ülkemiz için sadece halkın ülke yönetiminde söz sahibi olması anlamına gelmemiş, aynı zamanda ülkemizin müreffeh devletler seviyesine ulaşmasına da katkıda bulunmuştur. Değerli Beykozlular, Cumhuriyet'in kuruluşu ile birlikte Atatürk'ün öncülüğünde Türkiye'nin dünya sahnesinde hak ettiği yeri alabilmesi ve ilelebet payidar kalabilmesi yolunda güçlü bir irade ortaya konulmuştur. Bu irade ve azim yöneticisinden vatandaşına kadar bütün kesimleri kuşatmıştır. Aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Cumhuriyet, çağdaş, laik ve sosyal bir hukuk devleti anlayışıyla yürütülen bir sistemdir. Bu sistem içerisinde insan haklarına, adalete, eşitliğe ve hür düşünceye önem verilerek daha özgür ve müreffeh bir toplum oluşturulması hedeflenmiştir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek sizlersiniz demiştir. Sizlerden beklediğimiz Cumhuriyetimizin değerlerine sahip çıkarak çağdaş
Okulları öğrencisi Elif Nur Şahin. Kompozisyon dalında ikinci, Paşabahçe Ahmet Ferit İnal Anadolu Lisesi öğrencisi Ayşe Tetik. Kompozisyon dalında birinci, Beykoz Fen Lisesi öğrencisi Ceylin Satıroğlu. Elif Mina Köklü. Şiir dalında ikinci, Anadolu Hisarı Ortaokulu Hazal Elibal. Şiir dalında birinci, Spor Toto Teşkilatı Ortaokulu Ecenaz Sancak. Ecenaz Sancak adına ödülünü okul meclis öğrencisi Zehra Ece Delikanlı alacaktır. Ödüllerini takdim etmek üzere Garnizon Komutanımız Sayın Tuğamiral Özgür Erken'i sahneye davet ediyorum. Arz ederim.
Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet, Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet. Ateş içinde doğduk, uyku bize yaramaz. Ölüm bile arasa bizi evde bulamaz.
Yandı yandı, söndü gönlüm. Hemen yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Hemen yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm.
Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 102. yılı, Cumhuriyetimizin 102. yaşı kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet.